Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berat Küçük. Bugün MimarhaneM kanalındayız ve tamamıyla çelik sistemden yapılmış villamızı sizlere tanıtıyoruz. Bugünkü villamızda tamamıyla çelik sistemden yapılmış 135 metrekare kapalı alana sahip villamızı sizlere tanıtacağım. O yüzden dış çekimini de birazdan göreceksiniz zaten. Videonun başında da gördünüz. Size evi tamamıyla tanıtacağız. Bir kameramızı şöyle. Şöyle. Evimizin içi şöyle ultra lüks. Mimar Harun Yuşa Küçük tarafından yapılmış bir yapıdır. Eylül Design'ın yapısıdır. Şöyle gördüğünüz gibi Şanlıurfa'da ve Güneydoğu'da tek bir marka olan Eylül Design birçok başarıya imza attı. O evlerden birisi de budur. Şu anda Şanlıurfa'daki en lüks yapıtlardan birisi. Şöyle size gösteriyorum. Evin tamamını gezdireceğim size. Evin şöyle mutfağına bir giriş yapalım. Mutfağına da şöyle girdik. Mutfağını da size şöyle göstereyim. Zaten evin dıştan çekimini de tam anlamıyla göreceksiniz. Şöyle evin bir lavabosunu görelim. Ultra lüks yapılmış. Şöyle banyosunu da şöyle görelim. Şöyle burada da ufak bir çocuk odası yapılmış. Bir çocuk odası yapılmış. Yine aynı kalitede, aynı standartta. Işıklarımızı açalım. Kapı kollarından parkesine ve birçok özelliğini tamamı evin tek tuğlasına kadar tamamı Eylül Design tarafından yapılmıştır. Şöyle evin yatak odasını görüyorsunuz zaten. Aynalarına kadar Eylül Design tarafından yapılmaktadır. Şöyle size şöyle de gezdireyim. Ne kadar kaliteli olduğunu görüyorsunuz zaten. Tam anlamıyla konteyner ismi verdikleri ama konteyner olmayan bir yapı. Yani tam anlamıyla çelik sistemden betonarmeden 50 kat daha dayanıklı ve birçok özelliğe sahip, betonarmeyi cebinden çıkaracak bir yapıt. Depreme 50 kat dayanıklı. Şöyle görüyoruz zaten. Evimizin bir kapısı da şöyle şuraya çıkıyor. Şöyle gün batımını da görüyoruz. Ve şimdi size drone çekimiyle baş başa bırakıyorum. Videonun sonunda fiyatla beraber karşınızda olacağım. Abone olup like atmayı unutmayın.